Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün kendimce şöyle bir gezintiye çıktım sukulentlerimi ve en son aldıklarımı tabii ki adapte olup olmadıklarını kontrol için her zaman bir bakıyorum. Bu aldığım Afterglow en son aldığım benim arkadaşlar. Ve şu yaprak her zaman böyle bir kapalı duruyordu. Şöyle bir yakından incelemeye aldım. Toz var zannettim. Ortasını bir üfledim falan, gitmedi. Sonra elimle şöyle bir dokundum. Yapıştı kaldı elim oraya arkadaşlar. Ve anladım ki oraya insektis, artık unlubit değil bu. Unlubit değil ama nedir adını bilmiyorum ama hemen şöyle bir incelemeye aldım. Yapraklarda inşallah sinsice bir artık hastalık ilerlememiştir. 2 hafta falan oldu ben bunu alalı. Hemen ilacımı, insektist ilacımı hazırladım ve püskürtmeye başladıydım ki dedim bunu ben sevgili takipçilerimle de paylaşayım. Onlara da hemen söyleyeyim. Şu yani orta göbeklerini daha sık kontrol edin arkadaşlar. Orta göbeklerde bu tür hastalıklar, hastalık mı diyeyim artık, haşereler, unlu bit tarzı yani o da. Yani herhangi bir bit ama hangisini bilmiyorum. Benim bitkilerimde hiç böyle olmazdı. Rastlamadım. Sadece geçen sene kalanşomda unlu bit oldu. Ve yine kalanşogillerde öyle o tür böyle yapış yapış bir şey yaşamıştım. Onlara da tabii ki ilaç yaptım. Orta göbekleri sık rozetlerin orta göbeklerini ilaçlarken daha fazla ilaç yapalım arkadaşlar. Oralarda yuvalanmaları sevdiklerini tespit ettim. Demek ki göbeklere dikkat etmek lazım. Bu da buradan çıkmış. Hemen onu da cımbızımı alarak şöyle bir yan yatırayım. Köklenmiş orada garibim çıkmış. Şöyle bitkilerinizi kontrol ederken arkadaşlar sadece biz alt yapraklarını ve gövdelere bakıyoruz. Yaprak dökülmesine bakıyoruz. Sertliğine, yumuşaklığına bakıyoruz. İnanın ben bugüne kadar sukulentlerimde unlu bit olayını hiç yaşamadım. Mantar olayını hiç yaşamadım. Sadece nematot olayını yaşadım. Nematotta da kökü direkt kesip yeniden köklendirdiğim olmuştur. Bu bana sürpriz oldu. Ya geldiğinde öyleydi fark etmedim ya da biliyorsunuz günlerdir yağmur, yağış devam ediyor. Yağışlardan bir yerden başladı artık demek ki. O mikrobu, bakteriyi de nereden aldı bilmiyorum. Gördüğüm iyi oldu ve bütün Artık sukulentlerimi ta orta göbeklerine varasıya, her tarafına gelesiye ilaçlayacağım. Bunu biliyorum. Bunu fark ettim. Gözden kaçabiliyor. Bu çok kötü olur. Ortadan biliyorsunuz onlar suyunu emerler ve bitkiyi ölüme kadar götürürler. Kaybetmemize sebep olurlar. İyice ilaçlayalım arkadaşlar. Lütfen bitkilerinizi kontrol edin. Benim dediğim gibi hiç sukulentlerimde ben bugüne kadar sizinle her şeyi de paylaşıyorum biliyorsunuz. Unlubit olayım veyahut da mantar, bu tarz şeyleri yaşamadım. Sadece nematod oldu ve kalanşomda külleme ve unlubit olayı olmuştu. Genelde ilaçlarım. Bundan sonra daha dikkatli olmam gerekecek. Her yerlerine gelecek şekilde güzelce ilaçlıyorum. Herhangi bir boşalan böyle el pompalı ilaç şişesine ilacınızı yapın. İlaçlamalarınızı yapın. Türkiye genelinde genelde yağmur, yağış bu sıralar maşallah devam ediyor. Bizim önümüzdeki haftada full yine yağmur, yağış devam edecek. Şu şekilde ilaçlamalarımı yapıyorum. Emin olun 2-3 gün sonra tekrar yapacağım. Aldığımız bitkiler hep çok sevdiğimiz özel koleksiyon türü bitkiler. Verigatalılar var arada. Sevdiklerimizi kaybetmeyelim. Sevdiğimiz bitkileri severek alıp da gözden kaçan ihmaller yüzünden lütfen bitkilerimize iyi bakalım. Çarşafım orada hala yağmurdan korumak için. Hepsine bakın, ben bunlara bakarım genelde hep her gün gözlemlerim. Bunlarda herhangi bir şey görmedim diyorum ama orta göbeklerine bakıyor muyuz? Hayır, bakmıyoruz. Sadece genel olarak bakıp geçiyoruz. Her yerlerine gelecek şekilde ilaçlamak zorundayım bundan sonra. Sizlere de bu şekilde paylaşmış olayım. Bakımı, ilgilenmesi sizin elinizde. Siz ne kadar bakarsanız, ilaçlarla hastalığına önlem alırsanız bitkilerimiz de o kadar sağlıklı olur. Bizi mutlu eder renkleriyle, formlarıyla, yeni gelen bebişleriyle de aynı şekilde. Artık büyüyorlar. Büyüdükçe orta göbekler daha da dolgunlaşıyor elbette. Dönüp dönüp buna ilaç sıkacağım. Nasıl gözümden kaçtı? İşte dokunmayışım arkadaşlar, toz zannettim, toprak zannettim.
Herhalde dedim dikerken ortada kaldı ama vardı bir sıkıntı. Orta yaprağın açılmayışından anlamalıydım. İşte fark edemeyebiliyoruz. Hiç aklımıza gelmeyebiliyor böyle şeyler. Hastalık olabileceği, bit olabileceği. Bunları bakın şu güzelliğe nasıl kıyarız, nasıl bunu ihmal edip kaybetmeye göz alabiliriz. Asla böyle bir şey olmamalı, olamaz. Hepsi çok değerli türler, çok sevdiğimiz türler. Aman diyeyim, dikkat edelim. Tekrar gözden geçirelim. Hepsini tek tek emin olun bakacağım, inceleyeceğim. 2 gün sonra, ertesi günü zaten belli oluyor arkadaşlar. Onu tekrar oradan dokunduğumuz zaman emin olun farkı göreceğim. Bu gülde hatırlarsanız yeşil bit olmuştu. Gül tomurcukları yağmurlarda muhakkak olur. Her seferinde olur yani yağmur esnasında tazecik tomurcukları tercih ediyorlar. İlaçladım. 2-3 saat sonra gidip baktığımda o bitler ölmüştü. Yani hareket hali yoktu. Tekrar dönüp baktığınız zaman göreceksiniz farkı. Bunu anlatmaya çalıştım. Şöyle. Bakın bebekler hepsi nasıl güzel oluyorlar. Artık Mayıs'ı da yarıladık. Bitmek üzere Mayıs ayımızda hayırlısıyla. Artık ümit ediyoruz Mayıs çıktıktan sonra yine geçen sene de öyle olmamış mıydı arkadaşlar? Yanlış mı hatırlıyorum? Böyle bir türlü yaz gelmek bilmedi. Sonra birden o sıcaklar bastırdı ve bitkilerimiz bir anda o sıcakla kavuşunca çok kötü oldular, çok kötü etkilendiler. Bir anda böyle saldılar kendilerini. Su mu verelim, susuz mu bırakalım şaşırıyoruz. Şu anda yine gök gürültüsü bir yandan yağmur gelecek ama olsun olduğu kadarıyla. Güneş kendini bir gösterdi, bir kayboldu bugün, geldi gitti. Bitkilerimiz de şaşırıyorlar. Güneşi gördük mü, güneş gitti mi, boyumuz uzasın mı, kısalsın mı, enine mi gidelim, boyuna mı gidelim? Gerçekten yavrularım hepsi şaşırdılar, şaşkına döndüler. Umarım bu ilaçlamayla hepsi çok daha sağlıklı olacaklar. Çok severek, isteyerek aldığım türlerden bir tanesi Afterglow. Bu da Laolensis. Bunun da öyle. Aslında Çok çok incelemek gerekiyor arkadaşlar. Onu fark ediyorsunuz böyle yapış yapış ama ilaç sonrası bunlardan kurtulacaklar inşallah. Umarım bu videoyla da sizlere faydalı olmaya çalışabilmişimdir. Kanalımı desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Abone olmayanlarınız abone olursa, beğenip yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Sizlerle her aşamayı paylaşıyorum. Bütün tecrübelerimi, bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Bakın güneş bir yandan ikindi güneşi gibi oradan vurmaya başladı. Ama yalancı güneş geliyor gidiyor, bizi kandırıyor yani. Kalıcı bir güneşimiz, uzun vadeli bir güneşimiz sadece bir gün oldu. O da dün evvelsi gün oldu. Böyle arkadaşlar, umarım faydalı olmuşumdur. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.